Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz ve bu videoda bombastik bir şey deneyeceğim. Yanımda da Fred var. Hoş geldin Fredo.
Hoş buldum.
Bu arada arkadaşlar bugün ne deniyoruz biliyor musun? Fred'in bir botu olacak, benim bir botum olacak. Hangisi kazanırsa ona bakacağız ve bu bir cezalı challenge tabii ki. Fred, haberin var mı?
Ne cezası? Cezalar ne?
Şimdi ben kazanırsam sen hesabını siliyorsun.
Ne? Hayır, asla yapmayacağım.
Yapacaksın. Sen kazanırsan da ben sana Brawl Pass Plus alacağım. Kabul mü?
Plus mı?
Evet.
Ee, bir düşünebilirim. Düşündüm, kabul ediyorum.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Tamam, o zaman e, her şey hazır. Map'imiz de hazır arkadaşlar. Bakalım hangi botlar gelecek. Ben botlarıma inanıyorum.
Oralete inanıyorum ben.
Siz de bana inanıyorsunuz. Hemen maça geçmeden bu videoya like atıp abone olun arkadaşlar. Çekilişi de diğer videoda açıklayacağım. Katılabilirsiniz. Hala çekilişimiz devam ediyor. Başlattım. Hazırım ben. Hazırım Fred. Hazırım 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 hazırım.
Lütfen lütfen güzel bir şey gelsin.
Allah'ım, acaba bana hangi bot gelecek? Ya çok güçlü bir bot gelsin. Ne geldi? Sana ne geldi? Bibi mi geldi?
Bibi.
Aa, bana ne geldi? Bu karakterin adı ne?
Hank'ti galiba, öyle bir şey olması lazım.
Aa, onu da bilmiyorum ya. Bir dakika, hemen şuradan biz bir kaçalım. Biz bir kaçalım. Hop, ben kaçtım. Ben kaçtım. Geliyor. Vuruyor vuruyor.
Ben de kaçtım.
Aa, bir dakika. Bibi bayağı vuruyor. Oğlum Bibi mahvetti lan.
Haha.
Of ya Bibi. Hadi bir dakika. Bizimki ne yapıyor ya? Baloncuk mu atıyor?
Galiba onu şişiriyor ve patlatıyor bir anda.
Hadi oğlum, ne yapıyorsun şişman? Oğlum canı çok az, canı çok az. Hadi. Oğlum Bibi'nin canı çok fazla. Bibi çok güçlü ya. Oğlum dayak manyağı oldu.
Hadi Bibi, hadi Bibi.
Bibi ne yapıyorsun arkadaşlar ya? Güç verin, destek verin. Oğlum benim benim bot çok ezik ya.
Yeter lan yeter!
Çok ezik oğlum.
<chuckles>
Bak hadi, hadi vuracaksın. Oğlum dayak bir vuruyorsun, üç yiyorsun oğlum. Bak sinirlenmeye başladım ha. Hadi ne yapacaksın o sakızını? Sakızı patlattın, evet tamam, bekleme uyarısı. Hadi vur. Oğlum Bibi ne yapıyor ya?
Oo.
Ne yapıyor Bibi?
<chuckles> Sana vurmaya çalışıyor.
Ay bana vurma Bibicim, git ona vur. Hadi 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 oğlum. Hadi şişmanım benim. Hadi şişmanım benim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yok arkadaş, bu yenemez ya. Mümkün değil. Mümkün değil. Hayatımda gördüğüm en güçsüz çarlardan bir tanesi olabilir şu sakız çıkartan bu arada. Sen ne diyorsun Fred?
Ya bilmiyorum, Bibi de değişik davranıyor. Bin canlı adama dalmıyor.
Ya ama yani yanlış anlamayın da bana gelen çara bak ya. Hile abi. Sen, ben bomba atacağım içeriye. Ben bomba atacağım.
Hayır hayır, bomba atma, bomba atma.
Atacağım abi, batacağım, bomba atacağım. Dayanamıyorum ya. Bibi oğlum hadi lan cana. Oğlum nasıl hızlı can dolduruyor? Bibi bombalayacağım şimdi.
Bir de vurmuyor, gidiyor.
Hadi hadi. Oğlum bu sakız ne işe yarıyor ki? Ezik. Ezik çar. Çok ezik çar. Bibi dövdü. Bibi kazandı ya her türlü. on bir yirmi. Bizimki sıfır ya. Bir tane bile öldürememiş bak. Bir kere bile öldürememiş. Ezik. Eziğim benim. Hadi lan.
<chuckles> Patlattı, hiçbir şey yapamadı.
Lan bir tane al lan, bir tane lan, bir tane hadi. Helal lan helal. Oğlum yedi oldu.
Ah, bana vuruyor.
Aa, aa bir dakika, yedi oldu. Olabilir bak, hala yenebilirsin. Hadi hadi şişmanım. Hadi şişmanım. Hadi hadi lan, hadi hadi.
Oo.
Allah kahretsin ya.
Çok iyi Bibi.
Allah kahretsin ya. Bibi ya. Of Bibi çok güçlüymüş ya. Tamam bir sıfır. Tamam beşte biter, kabul mü? beş olan kazanır.
Beşte mi?
Evet beş olan kazanır.
İyi hadi tamam beş olsun.
Eğlenceli eğlenceli. Hadi devam devam. Hazırım hazırım hazırım. Umarım ben kazanırım ya.
Hazırım.
Fredo'nun hesabı silinse ne kadar komik olur.
Brawl Pass'im olsa çok iyi olur.
Ya of, bana ne geldi? Aa, sana ezik çar geldi bu arada. Bana daha ezik gelmiş olabilir bu arada. Bak cidden. Geliyorum yanına. Hop ben bir kaçayım.
Ben de zıplıyorum.
Zıpladım. Oh oğlum dayak yiyor, çık. Oğlum benim çarım çok ezik. Bendeki çok ezik. Oğlum bana vuruyor lan.
A, sana vuruyor. Hayır yapma.
Aa terbiyesiz. Oo bana niye vuruyorsun? Ona vur, ona vur. Oğlum ben dayak yedim. Ben öldüm saymam. Ben ölürsem saymam ki. Oğlum geldi bana vurdu ya.
E, tamam sen de beni öldür.
Tamam gel ben de seni öldürüyorum. Gel bekle. Hadi vur. Hadi oğlum. Hadi. Hadi ya oğlum çok ezik.
O, savaşıyorlar.
Hadi hayır. Hayır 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 hayır. Dur benim çar ölecek. Sen de öl. Sen de öl. Yapış bakayım yere.
Öldür öldür hadi.
Tamam sayıldı. Sayıldı. Sayarım. <gasps> altı beş çok kritik. altı beş çok kritik. Bak atacağım vallahi bombayı şimdi.
Kesin biz kazanacağız.
Oğlum bana atıyor lan. Bana atıyor. Hadi. Hadi ölecek. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum içinde durmasana ya.
Hadi hadi.
Gerizekalı bot içinde duruyor ya.
Sana vuracak, kaç, sana vuracak.
Abi içinde duruyor ya. O attığı şeyin içinde niye durursun ki ya? Hadi. Hadi oğlum. Hadi bana vuruyor. Bak dikkatini dağıttırdım. Hadi. Hadi. Oğlum durma.
Tam bir bot.
Durma için. Oo buraya geldi.
Hayır.
Buraya geldi. <laughs> Aha geri gitti. Lan ne oluyor? Hadi. Abi yine öldü ya. Abi bendeki hep nasıl bir şans abi? Ezikler ya. Ezikler. Burada gelmiş bana vuruyor. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Vur. Bir tane vur. Hadi koş. Ana nereye gittim lan? Bir dakika geri geliyorum.
<chuckles> Ultisini sana attı.
Geri geliyorum. Niye bana atıyor ya? Bak yine kesti beni. on iki beş. on iki beş hadi. Abi.
Bak yine sana atıyor.
Abi kaçarım ki. Bana bir şey. Hadi. Bana vurdu. Vur ona. Vur. Vur.
Hayır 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 hayır.
Vur vur. Helal. Helal helal helal. on on iki çok tehlikeli. Tamam. on on iki.
Hâlâ kazanabiliriz.
Abi o bana vuruyorsa ben de ona vuracağım. Bana ne? Ben de vuracağım.
Vurma vurma vurma. Çok iyi.
Abi cana bak ya. Oğlum yapma lan. Ezik misin? Bu ne ya? Top götürüyor adam. Ben top götüren bir şey istemiyorum. Hadi vur. Helal. <laughs> Sayarım.
Hayır.
Bana ne? O da bana vurdu. Beni iki kere öldürdü.
Ben saymayacağım.
Sayacaksın. O da bana vurdu. Tamam. Hadi. Hadi oğlum.
Yine vuruyor, yine vuruyor.
Hadi. Bak ezik kesin ölecek.
Hayır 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 hayır.
Hadi. Hadi. on beş on beş.
Hayır.
Tamam on beş. Maç bitti. Kazandım. on beş on beş mi? E kim kazandı?
Mavi yıldızı olan kazandı.
Vurdum, bana ne, sayarım. bir bir. Tamam mı? bir bir.
İyi tamam bir bir olsun.
üç olan kazanıyor. Tamam üç olan kazanıyor. Öyle olsun.
üç olan mı?
Evet üç olan. Kim üçe ulaşırsa o kazanıyor. Bu kadar basit.
O zaman hazırım.
Hazır ver. Hadi bakalım. Abi ya güzel bir çar gelsin. Hadi mesela ne gelsin biliyor musun? Aa Piper geldi sana. <gasps> Bana ne? Bana gelen çarın adı ne?
O! Onu bilmiyorum galiba o da Hank.
Bu ne ya? Braum'a benziyor. LoL'deki Braum'a, dededeki ona benziyor. Hadi. Hadi dedem benim. Hadi dur dedem. Aa kesti.
O, dede çok güçlü.
Kesti, göremedim, kesti. Dede sana da vuracak. Hadi dedem benim. Hadi dedem kesersin sen o kızı.
Hadi hadi ben oyalıyorum.
Hadi hadi. Oy oğlum.
Hayır.
Dede çok güçlü.
Ya, karakter farkına bak ya.
Abi ne alaka? Piper da çok güçlü. Öyle bir şey mi var? Piper çok güçlü.
Ama map küçük.
Oo, Oo, bir dakika, map'i kırdı Piper. Piper map'i kırdı, dayanamıyor. Hadi oğlum.
Piper her şeyi bozuyor.
Hadi oğlum. Piper şu an uzaktan Piper şu an uzaktan vursa alır ki.
A, ben oyalıyorum, ben oyalıyorum.
O vurmuyor ezik olduğu için.
Piper ne yapıyor ya?
Hadi oğlum canını fulle. Canını fulle. Alırsın. beş sıfırız.
Hayır, hayır, hayır.
beş sıfırız. Aldırma onu. Helal. yedi. yedi sıfır.
Hayır ya. Kesin yenileceğiz. Ben uzaklaştırıyorum, Piper vur.
Kazanıyorum arkadaş. Oğlum yapmasana, hile yapma. Piper'a vallahi atarım. Bomba atarım bak Piper'a.
Atma atma, tamam vazgeçtim.
Tamam tamam. Canını oğlum çıksana oradan ya.
O!
Çıksana oradan. beş yedi oldu ya. Ağlıyor bir de. Vuracağım ki Piper'a. Oo, oo.
O!
Oğlum çok güçlü. Tamam on beş. Hadi bir on tane daha.
Bana vurmasın bu ya.
Bir on tane daha. Hadi hadi. Oğlum nereye atıyorsun lan? Nereye atıyorsun? Vur vur vur. Ana.
Hadi, hadi.
Ulti attı ya abi.
Çok iyisin.
Oğlum ben nereye gittim lan? Ben nereye gittim?
<chuckles> Uçtun.
Abi bir dakika geri geliyorum. Bekle. Hop. Map'e bak sen map'e.
Galiba Piper onu öldürecek.
Geldim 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 Piper hadi. Abi yeme.
Hadi.
Yeme o mermiyi. Yeme o mermiyi yeme.
Hadi yeniliyoruz çabuk.
Oğlum yeme o mermiyi. Çıksana oradan. Bot oğlu bot. Çık oradan hadi. Çık. Çık oğlum. Hadi koş üstüne.
Ben uzaklaştım bak, ona rağmen gitmiyor.
Abi ne yapıyor ya? Orada niye duruyor ki? O dodge'lamaya çalışıyor ama dodge'layamıyor ki. Bak eziyim benim ya.
Helal Piper.
sekiz on oldu ya. sekiz on oldu ya.
Hadi, hadi.
Piper bana vuracak.
Hadi kazanacağız.
Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi helal.
Hadi, hayır, hayır.
Helal. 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 on üç sekiz. on üç sekiz niye saymıyorsun oğlum?
Saymıyorum.
Geldi adam vurdu, biz bir şey yapmadık ki. Hadi.
Hadi Piper, hadi Piper.
Hadi lan. Dal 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 dal. Bekleme dal.
Hadi.
Oha kazandık.
Hayır ya.
Kazandık kazandık. iki bir. Hazır mısın?
Ama bu hep şansa bağlı.
Ne alaka? Şansa bağlı zaten. Şansa bağlı. Sen kabul ettin bunu. Hazır ver. Hazır ver hadi.
İyi tamam, hazırım.
Tamam. <laughs> Galiba ben daha yakınım. Hadi. Bu, bu eli alıyoruz ya. Bu eli. Oo, abi yapma ya.
Shelly.
Shelly kazanır. Kesin Shelly kazandı bak.
Hadi, hadi, hadi.
Net Shelly kazandı bu maç. Bak ben net Shelly kazandı diyorum ya. Nerede? Aha, hadi Shelly. Ay ben Shelly'yi niye tutuyorum ya?
Hadi Shelly.
Hadi oğlum.
Evet, evet, hadi Shelly, hadi Shelly.
Hadi Barley, hadi Barley. Yaparsın. Barley mi lan bu?
Ya Barley de çok güçlü ya, evet.
Barley değil mi bu? Hadi oğlum. Aha patlattı. Helal lan Barley.
Ya hayır.
Hiç beklemiyordum.
Bana vuruyor, bana vuruyor.
Hiç beklemiyordum Barley'den. Kaç, kaç. Abi nereye atladım?
Kaç.
<laughs> Lan Shelly öldürdü. Hii, İki arada bir derede Shelly öldürdü.
Helal Shelly, helal.
Lan Shelly bana vuruyor. Saymam.
Kaç, kaç, kaç.
Saymam. Saymam. Saymam, kaçıyorum.
Barley
<laughs> Ay kaçtım. <laughs> Kaçtım.
Barley de bana vuruyor.
Tamam abi bana niye vuruyorsun Barley'im? Hadi vur. Barley ona vur.
Bana vuruyor.
Kaç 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 kaç. Hadi hadi hadi. Dur onun içinde Shelly.
Hadi Shelly, hadi Shelly, hadi Shelly.
Oğlum çekil sen şuradan.
Hayır, bana vuruyor.
Çekil çekil git git. Köşede dur köşede dur. En köşede dur. Abi zıpladım <laughs> yanlışlıkla.
Ne vuruyor?
Hadi hadi oğlum hadi oğlum.
Çok garip bir savaşa döndü bu.
Hadi oğlum hadi oğlum vur vur. Barley aldın Barley aldın, git kovala.
Hadi.
Git kovala git kovala git kovala.
Hayır, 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 gitme, gitme, gitme.
Hadi git kovala.
Hadi Shelly, hadi Shelly.
Hadi içinde dur. Hadi Shelly hadi botsun oğlum sen. Botsun oğlum, duracaksın onun içinde hadi.
E, Barley de bot.
Hadi Barley. Hadi Shelly. Shelly gitti.
Hayır ya, bana ulti atacak, hayır.
<laughs> Kaç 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 kaç. Ben kaçıyorum bir dakika.
Kaçıyorum.
Geliyorum. Aa, niye gelemedim yanına? Bir dakika.
Yine bana vuruyor.
Bir dakika. Barley. Hadi. Hadi Shelly. Gir şunun içine. Hadi. Hadi oğlum çok az canı kaldı.
Hadi, hadi.
Hadi. dört beş oğlum ne kadar çekişmeli lan.
Hadi ulti at. Hayır, bana vuruyor, bana vuruyor.
Ne kadar çekişmeli lan. Hadi. Hadi oğlum.
Hayır yapma, yapma, yapma.
Shelly'e. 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 Aha içinde durdu. <gasps> Canı çok az. Canı çok az. Canı bayağı az. Öldü. Bitti.
Hayır, hadi Shelly.
Oy!
Ya nasıl olabiliyor ya?
Oğlum ne yapıyor? Ne yapıyor? Delirdi. Da, lan ölüme gidiyorsun.
Hadi, hadi.
Lan öldün ya mal.
Hadi vur.
Ya abi hiç beyin çalışmıyor ya.
O!
Gerçekten bot ya. Gerçekten bot ya. Ben yakından izleyeyim diye içine girdim de. Bir dakika. Bir dakika, Shelly ne yapıyor?
Hadi Shelly hadi, hadi.
Shelly ne yapıyor?
Hayır.
Aha aha. ona ona yirmi, ona sekiz.
Hadi, helal.
Fred yenildin. Fred yenildin bak net söylüyorum. ona on bir mi?
Sen yenildin, sen yenildin.
Lan nasıl ona on bir? Hii.
Ha, sen yenildin.
Abi, abi yapma.
Hadi.
Abi şaka mı ya?
Yaşasın.
Abi iki iki oldu. Abi ne kadar çekişmeli ya. <laughs> Allah kahretsin ya. Bak bu sefer bu sefer bota mı arkadaşlık isteği gönderdin?
Ben Shelly'ye arkadaşlık isteği gönderdim. Evet.
Bu sefer bu sefer tamamen yani çara bağlı. Ne gelirse arkadaşlar ya onunla alakalı bir şey. Biz hiçbir şey yapamayız ki buna. E bize vuruyorlar ama yani biz onlara vurmuyoruz. Bize vurmaları bir ifade. Gerçi yıldız kazandırıyor.
Ne geldi?
Ne geldi? Oğlum sana Mandy geldi.
Bu ne ya?
Mandy o. Mandy. Mandy değil mi?
Ben onu bilmiyorum. Güzel mi?
Abi çok güzel. Abi tabii güzel ya. Bir de bana gelene bak ya.
E, Carl da çok iyi.
Oğlum dayak yedi. Hadi. Hadi. Helal lan.
Ya hayır ya.
Helal lan sana. Helal lan. Hadi iki bir. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Üzülüyor bir de.
Git oradan sana vuracak. Hadi oğlum. Hadi oğlum vur. Bir tane. Hadi.
Hadi, hadi.
Aa, aa ne oldu lan?
Helal.
Birbirlerini öldür. Lan dört beş oldu ya. dört beş oldu. Hadi oğlum ya. Hadi Karlım benim. Hadi ya.
Hop.
Hadi vur. Hadi. Hadi. Oğlum nereye tutuyorsun? Ezik ya.
Hop.
Oğlum ezik ya. Bak delireceğim ya. Delireceğim ya.
Carl'ın ultisi çok güçlü.
Hadi oğlum ulti at. Hadi. Oğlum düzgün atsana.
Atma, atma, atma.
Düzgün at.
<chuckles>
O ne yapıyor ya? Dil mi atıyor o çar? Abi hadi yaparsın ya. Oğlum bu bot çok akıllı lan senin bot. Oğlum şansa, şansa bala gelene bak, ben bombalayacağım onu şimdi. Aha aha sekiz yirmi. Çok çekişmeli. <gasps> sekiz sekiz dokuz sekiz dokuz sekiz dokuz sekiz dokuz sekiz dokuz. Abi yeme onu. Yeme onu, aferin. Canı az. Canı az oğlum. Canı az. Onun da canı az. Abi ikisinin canı az.
Hadi çok iyisin.
Abi hadi lan hadi. Hadi hadi abi canlara bak. Canlara bak. Abi hayatımda gördüğüm en çekişmeli maç.
Kaçıyorlar hep ya.
Hadi bizimkinin canı fullendi. Hadi oğlum.
Hadi korkma.
Lan ultin multin yok mu? Hadi abi yapma ya.
Hadi. Helal.
Yapma ya. on ikiye sekiz oldu abi, yapma ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Hadi şunu al lan. Oğlum cana bak ya.
Carl hiç ulti atmıyor ki.
Cana bak abi, cana bak ya. Karl hiç ulti atmıyor. Ezik bot çünkü. Abi bitti ki maç.
<chuckles> A, sana attı.
Bitti. Oo oğlum bana atıyor lan, terbiyesize bak. Tut şu botunu abi. Botuna sahip çık. Alo.
Ne yapayım ya?
Hadi hadi oğlum. Hadi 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 ya abi yapma oğlum.
Hadi. Nasıl ya?
Yapma ya. Yapma şunu be. Yapma ya. sekiz on dört.
Hadi.
sekiz sıkıştı. Sıkıştı. Helal helal.
Ah, hayır, hayır.
on iki on dört. Oy, <laughs> oğlum çok çekişmeli lan.
Hayır, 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 hayır.
Oğlum çok çekişmeli lan. Hayır ölme. Oradan çık.
Hadi, hadi.
Oradan çık oradan. Çık oradan.
Helal.
Bitti maç bitti ya. Maç bitti abi. Maç bitti abi.
Kazandık.
Maç bitti. Hadi sıkıştır şunu. Sıkıştır vur. Helal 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 helal.
Hayır, hayır.
Abi maç bitti ya. Allah kahretsin. Bana gelen son bot çok salaktı ya. Vallahi salaktı, billahi salaktı ya. Şimdi delireceğim ya. Of Benden Benden şimdi Brawl Pass Plus kazandın.
Bu karakter çok güçlüymüş.
İyi oldu mu? Mutlu oldu mu? Mutlu oldun mu şu an? Nasılsın? Ne hissediyorsun?
Tabii ki.
Abi inanamıyorum ya.
Hesabımı silmedim ya.
Ya abi hesabını silebilirdin ama ya. Yapabilirdik bunu ya. Çok yaklaşmıştım. Bana o gelen salak yani. O çok salak bir botu ya. Hiç beklemiyordum öyle bir şey.
Yapacak bir şey yok. Ben kazandım.
Of. Gitti üç yüz liram yine gitti ya. Yine dört yüz liram gitti yine arkadaşlar. Bu arada siz de eğer böyle e, sizin mapleriniz varsa, yani bir şeyleriniz varsa böyle labirent yapabilirsiniz.
Hı hı.
Map yapabilirsiniz. Parkur yapabilirsiniz. Discord'a gelin. Discord'u buraya koyalım. Discord'a gelin bana söyleyin. Arkadaş ekleyeyim sizi. Atıyorum sizin yaptığınız parkuru ben oynayayım. Deneyeyim. Yani ondan sonra botları da kapıştırabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Fred benden bugün Battle Pass Plus kazandı. Ve ben şu an darmadağın oldum. Yani o kadar darmadağın oldum ki o son bot hareketlerine delirecektim yani.
Keşke ben sana hesabını sildirseydim, daha güzel olurdu.
Aynen, ben kesin hesabımı silmesini V S'ye gider o kadar para yatırdım. O kadar para yatırdım yani.
O zaman bir dahaki savaşın konusu da o olsun.
Hayır abi, ben silmiyorum hesabımı falan. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
İyi tamam, hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar Brawl Pass'te şuraya kadar gelmişim. otuzuncu seviyeye kadar gelmişim ve bana çok güzel bir çar çıktı. Burada değil mi? Aa, diğer çarımda. Diğer main çarıma çıktı arkadaşlar. Bu çarı da kasıyorum. Altına kastım. Elmasa kasmaya çalışacağım ama çok şeyim yok yani. Hani hero'm yok. on iki tane dokuz level mı ne falan lazımmış. O bende yok arkadaşlar. Ama kasacağız. Kulübümüzde bu arada full. Abi full çekmiş yine. Full birini atmıştık. Beni çok spamladığı için <laughs> ona full olmuş yine arkadaşlar. Ama diğer kulübümüzde yer var. Onun da adı Lia Stars ama otuz beş bin kupa üstü arkadaşlar. Ama gelemeyen varsa dediğim gibi Discord'a gelsin. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Çekilişe katılmayı da unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda konuları da bu arada mesela bana görev verebilirsiniz. Atıyorum ne işte Lia abla şunu çek bunu çek. Video fikri bulmakta çok çok zorlanıyoruz arkadaşlar. O yüzden yardımlarınız lazım. Hepinizi çok seviyoruz Fred. Bir şey demek istiyor musun?
Görüşürüz.
Görüşürüz tabii, aldım Brawl Pass Plus'ı, görüşürüz tabii.
<chuckles>
Tabii görüşürsün, tabii görüşürsün.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Arkadaşlar bir dahaki şey kazanacağım ama. Bir dahaki o maçı, bir dahaki o challenge maçını, o botları e- eğiteceğim tek tek ve kazanacağım, görürsünüz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Baybay.
Ne oluyor lan?